Okay. Bugünkü vaazın başlığı Rabbin sofrası, ölüm yoluyla hayat. Ölüm yoluyla hayat. Bugün Rabbin sofrasını kutlamak için bir araya geldik, toplandık. Tören içinde bir yandan hayat var, bir yandan da ölüm var. Askerlerimizden biri şehit düşünce biz onu el üstünde tutuyoruz ve haklı. Mehmetçik ülkemizin bizim hayatımız, hayatta kalmamız için pahası biçilmez bir bedeli ödedi. Bizi, bize olan sevgisini, özverisini ve fedakarlığını kutluyoruz. Her zaman onu hatırlıyoruz, ancak özellikle bayramlarda. Biri yalnızca bu fani hayatımız için değil, sonsuz yaşamımız için öldüyse daha ne kadar kutluyoruz, daha ne kadar kutlarız. İsa Mesih ta bu işi yaptı. Kutsal kitabımıza geçelim. Romalılar beş, altı, sekiz. Romalılar beş, altı, sekize geçelim. Romalılar beş, altı. Herkes geldi mi? Kutsal kitap diyor ki, evet, biz daha çaresizken Mesih belirlenen zamanda tanrısızlar için öldü. Kimin için öldü? Tanrısızlar için öldü. Bir kimse doğru insan için güç ölür. Ama iyi insan için belki biri ölmeyi göze alabilir. Yani kimin için ölürsün? Annen için, babanın için, çocuğun için ama iyi kimse için, değil mi? Bir kimse doğru insan için güç olur ama iyi insan için belki biri ölmeyi göze alabilir. Tanrı ise bizi sevdiğini şununla kanıtlıyor. Biz daha günahkarken, daha günahkarken Mesih bizim için öldü. Bizim için öldü.
Doğal olarak bizim yüreklerimiz, davranışlarımız bencildir. Bu bencillik Tanrı'nın egemenliğinin ilkelerine aykırıdır. Bencillikten cinayet, yalan, cinsellik günahları, hırsızlık ve her türlü kötülük çıkıyor. Ama cennette bencillik yoktur. Cennette bencillik yok. Kötülük yok. Giremez, girmeyecektir. Birinci Korintliler altı dokuz. Oraya geçelim. Birinci Korintliler altı dokuz. Elçi Pavlus bize ne söylüyor? Günahkarların Tanrı egemenliğini miras almayacağını bilmiyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Aldanmayın. Ne fuhuş yapanlar Tanrı'nın egemenliğini miras alacaktır. Ne puta tapanlar, ne zina edenler, ne oğlanlar, ne oğlancılar, ne hırsızlar, ne aç gözlüler, ne ayyaşlar, ne sövcüler, ne de soyguncular. Hayır. Tanrı'nın yasası günahın ücretinin sonsuz ölüm olduğunu belirtiyor. Sonsuz ölüm. Belki hatırlıyorsunuz bizim e, hatırlama metniz, met, e, metinlerimizden biri Romalılar altı yirmi üçe geçelim. Romalılar altı yirmi üç. Oraya gir, geçelim. altı yirmi üç. Pavlus ne söylüyor bize? Çünkü günahın ücreti nedir? Ölüm, doğru ölüm. Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Sonsuz yaşamdır. Günahların seni cennetten men ediyor. Evet, doğal olarak bencilsin. Evet, kendinle dürüst davranırsan biliyorsun yüreğinde, derinliklerinde cinayet var. Başkasına nefret olarak görünüyor. Görünüyor. Sen günah işlemiş olursun. Sen böyle bir sicil ile cennete giremezsin. Çaresiz. Kim bu gerekli e, bedeli ödeyebilir? Sonsuz yaşam, sonsuz bedeli. Nasıl ödeyebilirsiniz? Senin kaderin sonsuz ölümdür.